Arkadaşlar hepinize merhabalar. Biliyorsunuz yaklaşık 20 gündür hesabımız kapalıydı. Daha 3-4 gün önce hesabımız açıldı. Bugün şu videoyu yükledik. Bu video 1 saat içerisinde 165 bin, 170 bin izleme geldi. Ve bayağı beğeni de geldi. Tam biz hesabımız tekrar keşfete açıldı. Eski seviyelerini buldu derken hesap bir saat sonra video kaldırıldı. İhtar yedi. Toplum kurallara aykırıdır diye. Şimdi anlamadım. Daha önce bu sesle ben video yapmıştım. Hala bu videom yayında duruyor. Şurada da gidip bakabilirsiniz şu video. Şu izlediğiniz video şu anda yayında hala izleniyor ve 260 bin beğeni de almış. 4-5 milyon üzerinde izleme de almış. Ve bu video ile ilgili 3000 video da yapılmış. Ama nedense benim şu andaki bu yüklediğim video kaldırıldı. Yani neyi toplum kuralına aykırı? Şu anda bu video ile ilgili 3000 tane video var. Hepsi buna benzer ilgili videolar var. Gidip baktığınız zaman buna benzer 3000 tane video var. Bu kadar kişinin hiçbirini ihtar uyarısı almaması ve bizim sürekli böyle önümüz kesilmesi. Neden TikTok önümüzü sürekli kesiyorsun? Neden? Yani daha önce dediniz ki sadece yaşı küçük olduğu için tek başına gözükmesin. Tamam. Bundan sonra hep ben de yanındayım. Sürekli videolardayım. Videolar olmama rağmen sürekli bu şekilde önümüzü kesilmeye çalışıyor. Neden? Bunu neden bize yapıyorsun? Buradan TikTok yetkililere sesleniyorum. Neden? Neden bizim sürekli hesabımızı sürekli banlıyorsunuz, sürekli ihtar atıyorsunuz ve video hesabımızı sürekli banlıyorsunuz, sürekli hesabımızı kapatıyorsunuz? Çünkü bir şekilde bizim hevesimizi sürekli kutsağımıza bırakıyorsunuz. Biz tam artık video tekrar yapalım, tekrar videoya başlayalım, tekrar bir şeyler üretmeye başlayalım derken hesabımız ya ban yiyor, ya ihtar yiyor, ya canlı yayın yasağı yiyor, ya hesap komple kapanıyor. Sürekli böyle bir şey yapıyorsunuz. Neden bunu sürekli üzerimize yapıyorsunuz? Yani herhangi bir şey yok. Çoğu kişinin kullanıcılarına ben bakıyorum. Adamlar yayında olsun, canlı yayında olsun, videolarda olsun ana avrat düz küfür ediyor. Hiçbirinin hesabı bu şekilde bizim gibi baskı altında değil. Özellikle bizim hesabımızda üzerinde neden bu kadar baskı var? Sizden ricam artık bizim bu hesabımıza elinizi çekin ya. Sizden ricam artık bu hesabımıza elinizi çekin. Bizi rahat bırakın ya, bir içerik üretelim ya. Yani aynı içeriği üretmişim. Aynı içerik. Bak hala bu yayında şu şimdi attım da yeni attım video. Neden? Neden bu hesabı kapatıyorsunuz? Yani hesap videoda ne var? Bir şey yok ki, mizah var. Sadece mizah içerikli bir şey var. İçindeki ses efekt. İçindeki diğer argo kelime değil, oradaki K harfi değil, T harfi eklemişim. Hiçbir argo kelime yok, hiçbir şey yok. Neden? Neden bu şekilde hesabımızı sürekli banlıyorsunuz, kapatıyorsunuz? Yani bu videoda sadece bir mizah içeriyor. Herkes güldü, eğlendi, sonunda bir mizah var içerisinde. Bu mizahı neden kabul etmiyorsunuz? Yani buna benzer bir sürü video var. Bizim videoda yani öyle ağır bel altı bir küfür yok. Bel altı bir taciz yok. Taciz ve zorbalık diyor. Neyin tacizi? Neyin taciz zorbalığı?
Artık bu videomuzdan, bu hesabımızdan elinizi çekin. Sizden ricam artık bu hesabımızdan elinizi çekin. Yeter ya. Vallahi yeter. Bıktık ya. Video içerik, video üretmekten bıktık ya. Hevesimizi bırakmıyorsunuz yani. Bir video yapasım hevesi bırakmıyorsunuz. Yani hesabımız şu anda bizim bıraksaydınız yemin ederim bu hesap şu anda 1 milyon olmuştu ya. Görüşürüz.
Bekle. Arkadaşlar kapatmayın. Lütfen kapatın. Kapatmayın. Kapatıyorsunuz, ben size müzik söyleyeyim. Siz de kapatıyorsunuz hemen benim hesabımı.
Kapatmayın.
Kapatmayın.
Abdülkadir hesabımı kapatmayın. Sağlıcakla görüşürüz.
TikTok. Benim hesabımı kapatma TikTok. 1 milyon alacağım bugün.
Görüşürüz. 1 milyon olacak yakında.